Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimiz duanın en nadide örneklerini Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin dilinden bize öğretmiştir. Hazreti Âdem'in dilinde dua nedamettir. O ve eşi Hazreti Havva yaptıkları bir hatadan sonra hemen pişmanlık duyarak şu sözlerle Allah'a sığınmışlardır: Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen, hüsrana uğrayanlardan oluruz.